iki bin yirmi dört model sıfır Ford Transit Pickup aracımıza orijinal şekilde hız sabitleme, cruise kontrol ve limitör aktivasyon ve montajı yaptık arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, tuşlarımız bu şekilde. Gayet güzel oldu. Orijinal şekilde dolu pakete çevirdik aracımızı. Aracımız üç bin kilometrede sıfır görüyorsunuz. E, testini yapacağız. Şöyle cruise tuşumuza basıyoruz. Göstergede de gösterelim onu size. Set kısmını görüyorsunuz göstergede. Limitör kısmına basalım. Limitör de aynı şekilde gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şöyle gayet hoş oldu. Ayrıca aracımızda bulunan tüm gizli özellikleri de açtık arkadaşlar. Viraj aydınlatma, sinyal sis kombinasyonu, selektör isteyen çakması, alarm, kitlemede korna, Amerikan Park, Corvette Stop vesaire. Açılan gizli özelliklerin detaylarına ekteki broşürden, uygulamasına sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. iki bin yirmi dört model sıfır Ford Transit Pickup aracımıza e, orijinal şekilde hız sabitleme, cruise kontrol, aktivasyon ve montajını yaptık arkadaşlar. Testini yapacağız. Şu an hareket halindeyiz. E, hız sabitlemeyi açalım abim şöyle. Sete bastık arkadaşlar. E, hız sabit, hızı seksene ayarladık. Ayağımızı gazdan çekelim arkadaşlar. Şöyle ayağımız şu an gazda değil. E, tuştan hızımızı arttırıp azaltabiliyoruz. Arttıralım. Yukarı doğru. Şöyle görüyorsunuz. Şu an seksen altıda. Frene bastığımızda devre dışı biraz kalır. Orijinal şekilde frene bas abi. Bastık, görüyorsunuz arkadaşlar, devre dışı kaldı. Bir daha gene bas abi. Rese bas. Rese bastığımızda aynı şekilde kaldığı yerden devam eder. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Limitör de aynı şekilde. Müşterimize hayırlı olsun.